Merhaba güzel ülkemin güzel insanları. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar elli sekiz inç Onvo bir televizyon arkadaşlar. Bu televizyon e, defalardır bozuluyor ve defalardır tamiratını yapıyoruz. Şimdi son bir defa daha tamirat yaptık. Bu seferki tamiratımız neydi sizlere adım adım anlatacağım arkadaşlar. L E D televizyon elli sekiz inç. E, garantisi bittiği gibi arkadaşlar maalesef zamanlanmış gibi e, televizyon arıza vermeye başladı. İlk baştaki arızamız daha önce sizinle paylaşmıştım, tamiratını yapmıştık. İki adet arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz kondansatörler vardı arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Şu iki adet yan yana uzun kondansatörümüz arızalandı. Patlamıştı daha doğrusu. Onları değiştirdik arkadaşlar. Şimdi tekrardan arıza